Allah rahmet eylesin.
Tamam, tamam, tamam abi. Bu için Allah rızası için El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, bugün burada bir arkadaşımızı, bir kardeşimizi sevgili babası vefat etti. Onu, evet. Salim Dübüş abimiz vefat etti. Evet, arkadaşımızın sevgili babası da bizim aile, dost gibi biliriz. Çünkü mahallemize bir arkadaşımızdır. Evet, her ne kadar başsağlığı dilesek de belki yüreğimizi hissedemeyiz ama Allah Resulü komşunuzun acısını hafifletmek istiyorsanız onunla hemhal olun. Rahmetiyle ve zahmetiyle, başına gelen rahmetle ve zahmetle ilgilenin ki komşunuzun üzüntüsü biraz hafiflesin. Mutlu gününde de yana gidin ki sevinci artsın diye Efendimiz tavsiye eder. Komşuluk haklarımızdan da bir tanesi budur. Biz de hem dini hem de komşuluk vazifemizi yapmak üzere buraya kadar geldik. Atmış olduğunuz her bir adıma Yüce Allah kat kat sevaplar ikram eylesin. Diğer adımlarımızı da günahlarımıza kefaret eylesin. Böyle bir cenazemiz olduğu zaman, hele bir de hava yağışlı, çamurluysa toprağa gömeriz ve biraz insan üzülür. Sevgili babamı, sevgili anneciğimi çamurun içine koydum, eve geldim.
Evlat Salim abimizin yaşantılarında iken mümin, muvahhid, güzel bir arkadaş, güzel bir komşu olduğuna Allah için şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
İyi, muvahhid, mümin bir kul olduğuna Allah için şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Allah indiğinde de şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Evet. Öyleyse ahirete taalluk eden, şu anda aklımıza gelen vardır, gelmeyen vardır. Bilemeyiz. Dün yediğimiz yemeği unutuyoruz. Belki üç sene, beş sene, on sene öncesinden dayanan hak hukukumuz vardır. Aklımıza gelen gelmeyen bütün hak ve hukukunuzu helal ediniz.
Helal ediniz.
O dehşetli günde, dehşetli gün diyorum Yüce Allah, Abese suresinde şöyle ifade ediyor ahiret gününü, o mahşer gününü, kişinin annesinden kaçacağı gün, karının kocasından kaçacağı gün, kocanın karısından kaçacağı gün, ananın evladından kaçacağı gün. Olur mu böyle bir şey? Orada herkese bir sevap lazım. Şu sevap tarafın bir ağır bassa da köprüyü geçsen düşüncesinde olacağız. O yüzden kimse kimsenin gözünün yaşına bakmayacak. O dehşetli günde merhum Mustafa abi, Mustafa, Salih abimizden hak ve hukuk almamak üzere haklarınızı tekrar bir daha helal ediniz.
Helal ediniz.
Tekrar bir daha helal ediniz. Ya Rab, bu güzel şahitliğimizi, bu güzel hak helallığımızı dergâh-ı uluhiyetine kabul eyleyerek merhum kuluna, salih kuluna Ya Rab rahmetinle muamele eyle. Cümlemizi hocalarımız dua ederken Ya Rab kılmış olduğumuz namazlarımızı, oruçlarımızla bizlere rahmet eyle diye dua etmezler. Niye? Hepimizin ibadetinde bin bir türlü yamalı bohça gibi hatalarımız, eksikliğimiz.
Ahmetciğim gel böyle bu tarafa ayak ayakları bu tarafa geç, ayakları bu tarafa geç. Ayaklar oradan gitsin şöyle.
Dar dar, şimdi orası şey değil.
Nasıl yani girmez oradan. Kaldır, kaldır. Gelsin, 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 gelsin.